Texas, Oregon'dan herkese selamlar, sevgiler. Arkadaşlar, burası Amerika'nın te bir ucu. Zaten bura çocukların olduğu yaşadığım şehre 3 saat fark var. Bir de herhalde 1750 mile falan, yani 3000 kilometre yakında mesafe var. 3 saatte fark ediyor. Yani uzak ipi bir ucuna vardık. Bu gidişte de zaten herhalde ayak basmadığım, tekerim değmediği yer kalmayacak herhalde. Hemen hemen her yere gidiyor kardeşim. 2 haftadır da videolara boşladım yine de. İşte eski tadım kalmadı ya. Bu eski aboneler kalmadı. O beni modifiye eden, bana keyfimi yerine getiren, işte abi neredesin, ördün, ne ettin diyen şu siyasi konulardan sonra terk ettiler ya. Biraz iştahım da kalmadı. Zaten anlatacak da bir şey yok. Habire, habire yollardayız. Gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. İş bulursak tabii. İş bulamazsak ha böyle yatıyor kardeşim. Ha mesela Laos'tayım. Yılbaşı tatili varmış. Daha yılbaşıya bir hafta var. Adamlar tatile başlamış arkadaş. İş yok. Artık ne zaman bitiyorsa bunların tatili. Bekliyorum işte. Şu anda Laos'tayım. Benzin istasyonu bak. Benim gibi bir tane şu sarı araba var. Kıyamet gibi tır var. Bunun arkalar hep tır dolu. İşte ufak arabalardan şuradan bir tanesi var. Bir de şuradan minibüs var. Bir iki tane de var ya, gittiler. Nereye gittilerse. Bekliyor bakalım. Tatil bitsin de iş alak. Vallahi işte ne bileyim kardeş işte. Şimdi arabalar sıkıntı olunca, arıza marıza verince kardeş pek tadı da kalmıyor ya. Araba olursa var ya sıfır olacak kardeşim. Bu işi yapıyorsun da arabanı da yine alacaksın. 2-3 sene kafan ağrımayacak, yolda bırakmayacak. Ondan sonra da değiştireceksin. Fazla sanayiye bulaşmadan değiştireceksin. İşte arabanın bir fren sıkıntısı vardı. Texas, Houston'a gidince bir arkadaşa bir şöyle bir baktı. Ona da parça marça lazımmış. Sağ olsun Hakan diye bir arkadaş. Sağ olsun bayağı yardımcı oldu. Ama parça lazım. Parça da şimdi serviste çok çok pahalı. İnternetten getirmek lazım. O da zaman alır. Şimdilik aciliyet yok da el freni tutmuyor. O da pek gitmiyor da şu hız kontrol, cruise kontrol mu diyorlar. O çalışmıyor kardeşim. O çok işime yarıyordu ya. Uzun yolda var ya, ya o var ya ne kadar kıymetliymiş uzun yolda ya. Ya 1000 mile, 2 mile, 2000 mile gittiğin yerde ayağını çekiyorsun, araba kendi gidiyor.
Vallahi gaza basa basa ayaklarım ağrıyor artık ya. Vallahi sağ bacağım ağrımaya başladı artık ya uzun mesafelerde. Yani kolay değil kardeşim. Günde 15 saat, 20 saat yerine göre araba gittiğin zaman ipi yoruyor. Hız kontrolü iyiydi. Bunun dışında kardeşim valla aynı ya. Değişen bir şey yok işte. Yük bulursak gidiyor, geliyor. Bulamazsak zaten böyle bekliyor. Yani değişen bir şey yok. Hep aynı şeyler. Yani mesela video çekeyim de diyorum da neyi çekeyim kardeş? İlla bir şeyler mi bulak? İlla yollar çekecek. Yollar hep aynı zaten kardeşim. Yollarda değişik bir şey yok. Hep aynı zaten. Bilemiyorum. Ama yarın akşam 7'de bir canlı sohbet edelim arkadaş. Vallahi zaten yarın da iş yok, bayram. Muhabbet edelim arkadaşım. Siz bana sorun, ben size sorayım arkadaş. Memleket ne durumda? Zamı da aldınız hadi. Hadi gözünüz aydın hadi. Asgari ücretle çalışanlar. Zamı da aldınız hadi gözünüz aydın. 22.104 lira olmuş bak. 4 lirayı bile adam veriyor bak. 4 lira bile şitmiyor. Esirgemiyor arkadaşım. Allah bugünlerimizi aratmasın. Onun dışında da vallahi bakıyorum işte bahara kadar diyorum acaba kamyon mu alsam, burada kalırsam, Kayseri'ye gitmezsem kamyon mu alsam, yoksam diyorum lüks Uber mi yapsam? Lüks Uber yapsam acaba arabayı alırsam Uber'i yapamazsak araba elimde patlar. Yoksa hiç uğraşmayayım, milletinle uğraşmayayım. Bir tane kamyon mu alsam? Tabii onu da önce bir araştırmam lazım. İş yapar mı, yapmaz mı? Yani bundan daha iyi olur mu? Eğer olursa kredi de verirlerse bir tane kamyon çekeyim arkadaş. Sıfır bir kamyon çekeyim kredi verirlerse. Çalışır çalışır öderim. Bunun dışında valla bunun dışında kardeşim işte havalar soğuk. Ya bura öyle bir şey ki Houston'daydım. Ya kısa tişörtüyle, şortuna araba sürüyorsun. Kapıyı kapattığın zaman araba sıcak oluyor. Sıcaktan duramıyorsun. Sanki hiç aklına gelmiyor. Halbuki kış mevsimi gelmiş de bilemiyorsun. Neyse bu tarafa doğru geliyorsun. Allah Allah lan tişörtten duruyorduk. Bu sefer üzerimize kazak giyiyor. Lan şortundan dururken bir tane pantol giyiyor. Daha geldi bu tarafa geldikçe lan bu sefer pantol da gitmiyor. Bir tane daha eşofman giyiyor. Kazak üstüne kazak giyiyor. Kardeşim bura öyle bir şey ki bir tarafı Sibirya, bir tarafı da yaz ya. Afrika gibi yaz yanıyor. Saatler bile tutmuyor. Bir tarafında saat 8, birinde saat 11, birinde saat kaç. Yani memleket büyük. Bunun dışında valla bilmiyorum kardeşim, buraya alışmak da mesele ya. Belli yaştan sonra alışmak da mesele de. Bakacağız bakalım.
İşte <clears throat> kaderim bu demek ki bir de böyleymiş arkadaşlar. Şimdi araba sürüyorum, bak burada yalnızım. Gerçi araba sürenlerin hepsi yalnız. Hepsi. Arabanın içinde yatıyorlar arkadaş. Ha o da yatıyor, öbürü de arabanın içinde yatıyor. Lan yat yat yat, canınızdan mı sıkılmıyor arkadaş yata yata ya. Lan karpuz mu yata yata büyüyorsunuz, ne örüyorsunuz? Arkadaşlar vallahi anlatacak bir şey yok. Yarın akşam 7'de görüşelim Türkiye saatiyle. Selamlar, sevgiler, iyi akşamlar diyeyim. Hoşça kalın.